Selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tarihi bir çeşmeye geldim. Çok güzel bir yerde. Eski tarihi bir köy burası. Ama burada en güzel olan bir eski çeşme vardı arkadaşlar. Onu size göstermek istedim. Buranın ön taşını görüyorsunuz arkadaşlar. Dökme beton değil, tek taş. İçi boş. Çok değişik tarihi bir çeşme. Bakın hemen alt taraflarında ufak tefek kazımalar da yapmışlar. Ama sağlıklı duran bir tek ön yüzü var. Bakalım başka bir şeyler var mı? Sağında solunda hemen şurada bir giriş varmış, kapatmışlar. Ve önünde taştan bir su deposu. Gerçekten de çok süper. Tek taşta yapılmış bir şey. Üstünde bir giriş var. Tabi oraya çıkmak biraz zor. Artık ne kadar görebiliyorsunuz arkadaşlar bilmiyorum. Evet. Çok eski bir yerleşim yeri. Burayı tabii köylüler terk etmiş artık. Burası harabe bir yere dönmüş artık. Etrafında da çok eski köy evleri var.
Gidelim bakalım. Bu tarihi yeri bir daha gösterelim böyle. Çok eski bir pınar arkadaşlar. Eski bir çeşme. Ve etrafında eski evler. Gidelim bakalım. Bu eski köyün içinden bir geçelim. Bu tarihi yeri gördük. Harabeler içinde başka bir şeyler var mı bilemiyorum. Evet. Köpek de havlamaya başladı. Ve buradan yavaş yavaş çıkalım. Çok eski bir köy. Tabi bunlar 50 yıllık yerler. Asıl gittiğimiz çeşme çok eski tarihi bir yer. Burası da arka bölümü ve harabe bir köy. Bu harabenin içinde çıkalım bakalım başka neler görebileceğiz. Tabi burayı çöplüğe çevirmişler arkadaşlar. Çok güzel bir yer ama gördüğünüz gibi harabe haline gelmiş bir köy. Ve alt tarafında çok süper bir eski tarihi bir çeşme. Eski küp parçalar da var. Şöyle göstermeye çalışayım yine de. Buralar yıkıldı yıkılacak. Giderken bile dikkat etmeye çalışıyorum. Çok eski evler.
Asıl göreceğimiz arkadaki, en aşağıdaki çeşmeyi gördük zaten arkadaşlar. Ve bu harabe köy içinde çıkalım bakalım. Başka da bir şeyler var mı? Hemen şuradan çıkmaya çalışalım. Burası bir köyün kenarında. Artık bir yerleşim alanı değil burası. Ne yazık ki yüzlerce yıl önce artık terk edilmiş bir yer. Bakın. Tabi burada 60-70 sene önce bir deprem de oldu arkadaşlar. O zamanda da biraz harap olmuş. Ve şu anda bitik durumu göstermeye çalışayım. Ama alt tarafında çok harika bir eski çeşme var. Eski çeşmenin fazla bir yerini ellememişler ama tabi yine de tahrip olmuştur. İnsanlar orayı da kurcalamış fazlasıyla. Evet, hemen bu tarihi terk edilmiş köyümüzü komple göstereyim. Asıl amacım arkadaşlar, dediğim gibi aşağıdaki tarihi çeşmeyi göstermekti. Tabi orayı gösterirken de bu etrafındaki yıkılmış köyü de göstermek istedim. Eski 60, 70, 90, 100 senelik de olabilir arkadaşlar. Tabi buralar artık terk edilmiş yerler. Şuralarda bir şeyler var mı? Evet. Bakalım. Evet, her taraf harap olmuş gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. Burada size göstermek istediğim eski bir tarihi bir çeşmeyi gösterdim. Ve etrafında çok eski tarihi yıkılmış harabe bir köyü göstermeye çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle tarihi yerleri göstermeye devam edeyim arkadaşlar. Kanalıma destek olursanız, beğenirseniz bu gibi videolar Türkiye'nin her yerinde devam edecektir arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.